Merhabalar sevgili takipçilerim. Sizden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Yine akademisyen, yazar, ilahiyatçı Adnan Şensoy hocamla birlikteyiz. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nursel Hanım.
Size soruları, sevgili takipçilerimden gelen soruları tekrar size sormaya devam ediyorum hocam. Yine Peygamber Efendimizle ilgili çok soru geldi hocam. Daha önceki videomuzda doğumuyla ilgili konuşmuştuk, hayatıyla ilgili konuşmuştuk. Şimdi ölümüyle ilgili çok soru geldi. Mesela bana da çok ilginç geldi. Peygamber Efendimiz zehirlenerek mi şehit edildi?
Estağfurullah, nestaizu billah, bismillah, velhamdülillah ve salatu ala Resulillah diyelim. Sohbetimiz bereketlensin.
Amin inşallah.
Nursel Hanım, ahlakı muhteşem bir kul, geceleri abid, gündüzleri mücahit olan mübarek Peygamberimiz Aleyhisselam, altmış üç yıllık şerefli ve mübarek ömrün sonunda peygamberler halkasının en son zinciri olarak ruhunu Rabbine teslim ederken İbn Sa'd'ın Tabakati'nin ikinci cildinde Ümmü Beşir bin Bera bin Ma'rur'la yaptığı bir konuşmayı karşımızda buluyoruz. Ümmü Beşir peygamberimizin yanına geldiğinde bakıyor ki humma hastalığı, yani ateşli hastalık peygamberimizi ağır bir şekilde kuşatmış. Subhanallah ya Resulallah, bu ne kadar ağır bir şey, ben böyle bir hastalık görmedim deyince biz peygamberlere gelen iki kat gelir. Ecir de iki kattır, imtihan da iki kattır. Benim başıma gelen senin oğlunun başına gelenle benzerdir. Biz Hayber'de o zehirli etten yediğimiz zehrin acısını taşıyoruz. Ben şu anda şah damarımda onun acısını hissediyorum diyor ve kısa bir zaman sonra mübarek peygamberimiz ruhunu Rabbine Refik-el Âlâ diyerek en yüce dosta uğurluyor. Buradan sebeple Peygamberimizin şehit olduğunu ifade eden görüşler siyer tarihi kitaplarımızda karşımıza çıkıyor. Çünkü Ümmü Beşir'in, ki oğlu da Beşir'di, Peygamberimizle Hayber'in fethine gittiklerinde Peygamberimiz Aleyhisselam toplu bir adalet ya da mekanı fethetmiş bir komutanın bütün haklarından faydalanmıyor.
Evet.
Her zaman yaptığını yapıyor. Affediyor. Ve oradakilere bütün zulümlerine, bütün fitnelerine rağmen hala orada yaşama fırsatını sunuyor. Nasıl ki birkaç yıl sonra Mekke'nin fethindekileri affedecek, yaşama haklarını ellerine tutacak, hatta bulundukları yerlerde kalmalarının bile fırsatını sunacaksa Hayber'deki Yahudilere de öyle yapıyor. Siz burada yaşamaya devam edin ancak cizye vereceksiniz. Bedelini bu şekilde ödemiş olacaksınız diyor. İçlerinden Zeynep isimli bir hanımefendi, Peygamberimizin bu yüce ahlaklı, asil ve cömert yaklaşımı karşısında sizin için bir kurban kestim, bir işte et yemeği yaptım, bunu takdim etmek istiyorum diye Peygamberimize bir sunuda bulunur. İnce ahlaklı, zarif düşünceli Peygamberimiz daha öğleye kadar kendileriyle savaşan bu insanların bu ahlaki yaklaşımını geri çevirmiyor.
Düşmanı bile incinmesin diye zarafetle yaklaşan bir peygamberimiz. Uhud'u hatırlayın. Uhud'da dağ incilir mi?
Ya.
Dağ bile incinmesin diye biz Uhud'u severiz, Uhud bizi sever diyor. Sanki insanlar Uhud hakkında bir uğursuzluk düşünmesin der gibi dağ için bile incelik ve zarafette bulunuyor. Hatta bazen yolculuklara çıktığında bir yoldan söylüyorlar. Nedir bu yolun ismi? Usur diyor. Yani zorluktur diyor. Hayır, bunun ismi yusur olsun diyor.
Ya.
Kolaylık olsun diyor.
<chuckles> Evet.
Dağa taşa bile incelikle yaklaşan bir peygamberimiz var. Efendimiz o kadının ikramını kabul ediyor. Ümmü Bişir Hazretleri gazanın verdiği yorgunlukla hemen ağzına lokma atıyor. İkinci lokmayı Peygamberimiz atarken biraz yediğinde, çiğnediğinde Cebrail Aleyhisselam tarafından Peygamberimiz uyarı geliyor. Peki neden biraz gecikiyor? Burada Peygamberimizin alacağı mesaj ve aynı zamanda Bişir Hazretleri'nin alacağı şehadet var. Ve bizlerin aradan geçen bin dört yüz yıl sonra bile alacağı bir mesaj var. O yüzden Peygamberimiz o zehirli etten yediğinden sebep oluşan vücudundaki hasar nedeniyle hastalığında hummaya dönüşmesiyle şehadet şerbetini içmiş de diyebiliriz.
Evet. Peygamber Efendimiz'in vefat ettikten sonra mübarek naaşı hocam çok uzun süre bekletildi mi? Bu da çok soruluyor.
Nursel Hanım, özellikle deist, agnostik ve ateist arkadaşlarımızın Peygamberimiz ve sahabesi hakkında ortaya koymaya çalıştığı argümanların başında gelen bir iftiradır bu.
Aa, evet.
Anam babam canım sana feda olsun diye mallarını, mülklerini ve hatta hayatlarını bile can siperhane sunan insanlar Peygamberimizin naaşı şerefini hem de siyasi kaygı ve sebeplerle hiç açıkta bırakabilir mi? Peygamberimizin yine vefatıyla alakalı elimizde bulunan en temel ve eski kaynağımız İbn Sa'd'ın Tabakatül Kübrası ya da bizim tabirimizle Tabakatül Kebiri. Peygamberimizin vefatını anlattığı ikinci cildindeyiz. Efendimiz Aleyhisselam pazartesi günü kuşluk vaktine doğru Rabbine yöneliyor. Peygamberimiz vefat etti. Herkes ilk başta bu şokun içerisinde.
Evet.
Musa Aleyhisselam'ın bir müddet bayılıp sonra ayılmasıyla aynı eşdeğerde olduğunu düşünerek bekleyen sabırlar, bir ümit içerisinde arayan aşıkları var Peygamberimizin. Ancak Hazreti Ebubekir geliyor. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun ayetleriyle Peygamberimizin de vefat ettiğini, Allahu hayyu la yemut, ölümsüz olanın sadece Allah Azze ve Celle olduğunu hatırlatmasıyla bir silkeleniyorlar. Peki şimdi ne yapılacak? Karşımızda üç tane sebep var. Bir, Peygamberimiz nereye defnedilecek? İki, Peygamberimizin cenaze namazını kim kılacak? Üç, Peygamberimizden sonrası ne olacak?
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek naaşının defnedileceği yerin vefat ettiği yer olduğuyla alakalı Hazreti Ebubekir bir hadisi hatırlattı. Peygamberler vefat ettikleri yere defnolunurlar. Bunun üzerine oraya defnetmeye karar verdiler.
Hmm.
Peygamberimizin olduğu yer, yer belirlendi.
Yer dolayısıyla belirlendi.
Peki Peygamberimizin cenaze namazını kim kıldıracak? Nerede kıldıracak? Mescid-i Nebi bütün halkı alamaz. Bütün halkı alamadığı için zaten bayram namazları bile Mescid-i Nebi'de kılınmadı hiçbir zaman. Nerede kılındı? Medine Pazarı diye bildiğimiz Menaha'da kılındı. Çünkü Menaha geniş bir alan.
Dışarıdan, şehir dışından gelenler var. Medine bir şehir, kasaba köy değil. Şehrin dışında Badiye'de yaşayanlar var. Bayrama özel geliyorlar Medine'ye. Peygamberimizle bayramlaşmak için. Oraya mı çıkacak naaşı şerif? Ne olacak?
Evet.
Hazreti Ali Efendimiz çıktılar. Allah Resulü ümmetin imamıdır. Kimse onun önünde geçip namaz kıldıramaz. Öyleyse herkes bireysel olarak girsin, namazını kılsın dediler. Pazartesi öğleden sonra başladı. Herkes grup grup, Peygamberimizin evi üç buçuk metrekarelik bir alan.
Evet.
Herkes tek tek geldi. Önce erkekler geldi. Peygamberimizin cenaze namazını eda ettiler, çıktılar. Erkekler girdi çıktı. Sonra hanımefendiler geldiler. Sonra çocuklar geldiler. Tabi böyle olunca Medine'de o zaman nüfus on bin aşkın bir nüfus var. Şehrin dışından duyanlar alelacele koşturuyor. Anam babam canım sana feda olsun dedikleri peygamberimize son bir veda busesi konduracaklar duayla. Kim kaçırmak ister?
Tabii. Son görevli.
Son görev. Efendimiz Aleyhisselam salı günü oluyor. Hala insanlar yedi yirmi dört namaz kılıp gidiyorlar. Salı günü akşama doğru artık Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sırlama vakti geliyor. Ve akşama doğru Peygamberimizi orada defnediliyorlar. Peygamberimizi orada en son üzerini kapatan Kusam bin Abbas, Hazreti Ali Efendimiz ve Hazreti Abbas oluyorlar. Orada defni gerçekleşiyor.
Ee, evet hocam, ben de onu soracaktım. Peygamber Efendimizin o mübarek naaşı nasıl defnedildi? Mezara kim indirdi hocam? Yine bildiğimiz şekilde değil mi defnedildi hocam?
Peygamberimiz Aleyhisselam Medine'ye hicret ettiğinde ilk vefat eden Esad bin Zürare olmuştu. Dediler ki biz nasıl defnedeceğiz? Yani kabileler kendi topraklarını mı defnedecekler yoksa Müslümanlara mahsus bir mezarlık mı olacak?
Evet. Evet.
Bakiyül Garkat dediğimiz kaktüse benzeyen garkat bitkisinden oluşan bir alan vardı. Peygamberimiz oranın bitkilerinin, yani dikenli tellerinin, kaktüslerinin temizlenmesini istedi. Orası temizlendikten sonra Peygamberimiz kabrini kazdırdı. Ayakları değil yüzü kıbleye gelecek şekilde çevirdi. Ondan sonra da baş ve ayak kısmına taş koyarak lahit şeklinde deriz. Bugün hala bizde definler o şekilde gerçekleşir. Yani kişi için kabir kazılır, orta tarafta bir çukur boşluk oluşur. Kişi yatırıldıktan sonra kıbleye doğru yüzü çevrilir. Hafif sağına yatırılır. Biz yatarken bile akşam nasıl yatarız sünnette? Sağımıza döneriz, elimizi yanağımıza koyarız, öyle yatarız değil mi? Aslında biz her akşam uyku esnasında bir nevi ölüm rabıtası yaparak kalbimizi işgal etmeye çalışan dünyevi bütün arzulara hele bir dur deriz.
Evet.
Aslında tefekküren bir ölüm rabıtası.
Ya.
Peygamberimiz de öyle sağına döndürüldü. Sırtına hafif topraktan kerpiçler konuldu. Peygamberimiz Aleyhisselam kabre indiren Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Abbas, Hazreti Kusam bin Abbas, Fudayl bin Abbas ve Şükran isimli peygamberimizin yakınları kabre indiriyorlar.
Kusem bin Abbas kimdi hocam?
Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas'ın çocukları. Hazreti Abbas'ın çocuklarından peygamberimize en çok benzeyenlerinden ve yanlış hatırlamıyorsam siz de gitmiştiniz Özbekistan turunda.
Evet, Özbekistan. Evet.
Çok ilginç değil mi? Biz E, ömrümüzün son kısmında Medine'ye gidip yerleşmek ve ölümün bizi Medine'de bulup bulmasını ve orada defnolunmayı arzu ediyoruz. Orada doğup büyüyenler ise canları başkalarının canlarına canan olsun diye kıtalar aşıyorlar, ülkeler aşıyorlar, kilometreler aşıyorlar ve Özbekistan'a gittiğinizde Kusam bin Abbas Hazretleri'nin kabrini görüyorsunuz. Çin'e gittiğinizde Sa'd bin Vakkas, Ebu Vakkas Hazretleri'nin makamını görüyorsunuz.
Ya.
Afrika'ya gittiğinizde orada sahabe-i kiramın Etiyopya bölgesinde kalan kabirlerini görüyorsunuz. Siz Adriyatik Denizi'ne gittiğinizde işte Endülüs vesilesiyle sahabe-i kiramın hatırasını görüyorsunuz. İstanbul surlarına geliyorsunuz. Hemen şu pencereden şöyle solumuza doğru baksak Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el Ensari'yi görüyoruz.
Ya çok.
Demek ki Peygamberimizin sadık talebeleri, onun mübarek havarileri hiçbir zaman oturan olmamışlar. İnsanların yüreklerinden tutmak, onları dünya ve ahirette kurtarmak için canlarından vazgeçmişler. Kusam bin Abbas peygamberimize en çok benzeyen suretinin sahibi olduğu gibi demek ki ahlakıyla da çok benziyor ki gittiği yerlerde insanların gönüllerine dokunmuşlar.
Ya ne güzel. Rabbim bizlere de nasip etsin hocam.
Amin.
Şimdi Peygamber Efendimiz, e, vefat ettikten sonra defnedildi, kabrinin olduğu odada yaşayan eşi kimdi hocam?
Çok ilginç bir hatıradır. İnsanlar Peygamberimiz Aleyhisselam defnedildikten sonra sanki orası direkt türbeye çevrilmiş gibi düşünür. Ancak Peygamberimizin kendisini çok sevdiği ve kendisini çok seven bir eşi vardır. Mekke'de Hatice annemizle cennet tadında bir hayat yaşayan Peygamberimiz, Medine'de de Ayşe'siyle cennet tadında bir hayat yaşar.
Evet.
Öyle bir hayat yaşamış ki Peygamberimiz vefat ettiği zaman bile Efendimiz Aleyhisselam'ın kendi odasında kaldığında istese başka yere geçebilir. Devlet güçlü, kendine özel villalar, farklı yerlerde kaleler, farklı yerlerde yazlıklar, saraylar yaptırabilir.
Evet.
Ama o hala Peygamberimizle ilk gününden beri yaşadığı yeri tercih ediyor. Peygamberimizin kabri burada. Onun hemen yanında bir perde aralığında bir boşluk var. Orada Hazreti Ayşe annemiz hala eşiyle beraber yaşıyor. Hani romantizm ya da romantik yaklaşım ya da sevgi ve aşkla alakalı bir tabir varsa bütün bunların edebiyata parçalanmış halini yaşayan kişi Hazreti Ayşe annemizdir. Sonrasında babası vefat ettiğinde o da oraya gelecek. Bir yanda babası, bir yanda kocası. Onlarla beraber yaşayacak. Ta ki Hazreti Ömer radıyallahu anh vefat edene kadar. Hazreti Ömer vefat ettiğinde normalde ev içindeki haliyle, tesettür anlamındaki rahatlığıyla yaşayan Hazreti Ayşe annemiz, Hazreti Ömer'in oraya defnedilmesiyle halbuki vefat etmiş.
Evet.
Vefat etmiş olan bir kimseye karşı tesettür anlamında bir sorumluluğunuz yok.
Elbette.
Ama bunlar öyle bir izzetin, öyle bir iffetin sahipleri ki Hazreti Ömer vefat ettikten sonra oraya bir perde, kalın perde çektiriyor ve dışarıdaki giydiği tesettür üzerinde olmadan Peygamberimizle Hazreti Ebubekir'in yanına girmiyor Hazreti Ömer'in kabri de orada diye. Şu ince ruhluluğa bakın.
Ya.
İslam bu incelikle hep yücelmiş. Çünkü bu inceliği bize öğreten Peygamberimizin kendisi ince bir peygamber.
Evet. Peygamber Efendimizin kaybolan mirası neydi hocam?
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem miladi olarak sekiz Haziran altı yüz otuz iki yılında dünyalarını değiştirdiklerinde tabii ki insanlarda bir hüzün var. Hayatlarının en kıymetli incisinden uzak kalmış olmanın vermiş olduğu bir hüzün var. Ancak beşeri hayat devam ediyor. Enes bin Malik'le beraber en çok hadis rivayet ettiğini gördüğümüz Abdurrahman bin Sahır Ebu Hureyre Hazretleri Medine pazarına geliyor bir iş için. Onun gözünde, gönlünde hala peygamberimizle beraber yaşadığı hatıralar var. Sağına dönse peygamberimizle yürüdüğü yol, soluna dönse peygamberimizle içtiği su, geriye dönse peygamberimizle oturduğu sohbet halkası aklına geliyor. O bu hal içerisinde Medine pazarına bir geliyor, bakıyor ki esnaf haliyle insanlar ticaretle meşgul. Alanlar, verenler, pazarlığın kızışması. En sonunda bakıyor ki ben bu insanlara bir veryansın yapayım ama bu veryansın onları da beni de toparlasın. Ve diyor ki ey insanlar, peygamberinizin mirası Medine'de dağıtılıyor. Siz burada ne yapıyorsunuz? Koşun mescide ve mirastan nasibinizi alın deyince herkeste bir peygamberimizin mirasıyla alakalı hatıra alma telaşesi ortaya çıkıyor. Alışverişini bırakan koşturuyor Mescid-i Nebi'ye. Heysemi'nin Mecmu-ü Zevait isimli eserinde geçiyor. Bir bakıyorlar ki mescide girdiklerinde kimisi sohbetle, kimisi ilimle, kimisi zikirle, kimisi ibadetle meşgul. Hemen çıkışıyorlar Ebu Hureyre'ye. Ebu Hureyre, hani peygamberimizin mirası dağıtılıyor demiştin. Nerede burada miras? İnsanın fıtratı maddi bir şey arıyor. Kılıç, kalkan, sakalı şerif vesaire.
Hı hı.
Peygamberler maddi bir miras bırakmazlar. Peygamberinizin mirası bundan başka bir şey değildir ki diyor.
Ya.
Bu da Ebu Hureyre'nin insanları bir silkelemek için ortaya koymuş oldu. Bugün bile bizi silkeleyen peygamberimizin hakiki öz mirası.
Evet hocam, Peygamber Efendimizin vefatından sonra halifelik konusunda tartışmalar yaşandı mı hocam?
Nursel Hanım, Peygamberimiz Aleyhisselam bir peygamberdi. Elbette ki son peygamberdi, Hatemül Enbiya'ydı. Ancak peygamberliğinin haricinde yönetmiş olduğu bir devlet, idare etmiş olduğu bir millet vardı. Bunlar için idari sorumluluğu kimin yapacağıyla alakalı bir işaret gerekiyordu.
Evet.
Peygamberimiz ise eshabını öyle muhteşem bir karakterle yetiştirmişti ki, bu yetiştirmiş olduğu terbiye sistemi içerisinde bir şahsın ortaya konulmasını gerek görmedi. Çünkü kriterler belliydi. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve enha. Adaleti emredecek, adaleti yaşayacak, hakkı ve şefkati benimseyecek, Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinin yolundan ayrılmayacak zenci bir Habeşli köle bile olsa sizin başınızda emir olduğunda itaat edin diyordu Peygamberimiz.
Evet.
Ati'ullaha ve ati'ur Rasul ve ulul emri minkum. Allah'a itaat edin, Kur'an'a, peygambere itaat edin, yani Kur'an'ın açıklaması olan sünnete ve içinizdeki alim ve idarecilere diyordu, işin ehli olan.
Ancak şöyle bir durum var. Kuzeyde Roma İmparatorluğu, doğuda Sasaniler, güneyde kargaşa içindeki Yemen, Afrika kıtasında Habeşistan İmparatorluğu. Yani her yerde çeşitli ülkeler var. Öyleyse Peygamberimizin vefat haberi daha ortadan yayılmadan bir idareci seçilmiş olmalıydı ki bugün bile bir kulübün, bir derneğin, bir topluluğun başındaki lider gittikten hemen sonra eğer yerine kesin olarak tayin ettiği bir isim yoksa ihtilafların olması normal.
Evet.
Ancak Peygamberimiz Şuara suresindeki, Şura suresindeki gibi belli bir e, grubun içerisindeki bilgi sahibi kişilerin idaresini ön plana koyuyordu. Kendi sisteminde de öyleydi. Mesela Roma İmparatorluğu'na çıkacak olan ordunun başına daha yirmili yaşlarında bulunan Üsame'yi yerleştirmişti. Peygamberimize dediler ki ya Resulallah, bu kadar yaşlı, bilgili insan varken niye o?
Ya, evet.
O ehli diyordu. Mesajlarını vererek yetiştirmişti. Peygamberimizin defin işlemiyle meşgul olan Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali radıyallahu anh gibi sahabeler meşgulken Ensardan bir grup Beni Sakif dediğimiz gölgelikte Peygamberimizin ardından düşmanlara haber uçmadan kimi seçmeliyiz? En azından geçici de olsa bir emir olmalı diye istişarede bulunuyorlardı. Bu haber Peygamberimizin sahabesi, iki dostu Ebu Bekir ile Ömer radıyallahu anhuma'ya haber gelince oldukları gibi bütün işlerini bırakıp heyecanla oraya gittiler. Yani planlama üzerinden yapılan bir şey değil. Evet, niyet doğru ama bu krizi yönetecek daha tecrübeli, bilgisiyle ve karakteriyle daha olgun kişiler gerektiriyordu. Çünkü bu bir kriz yönetimi. Sahabe-i kiram her ne kadar ensar olarak toplanmış olsalar da bu krizin yönetilmesi için Peygamberimizle daha çok tecrübesi olan bir kişinin bilgi birikimi gerekiyordu. Hazreti Ebubekir geldi, siz burada ne yapıyorsunuz dedi. Olanı biteni dinledi. Haklı bir gerekçe vardı. Düşmanın içeriden ve dışarıdan saldırısından önce birisi seçilmeliydi.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir isim bırakmadığı için Hazreti Ebubekir Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın elini tuttu, Hazreti Ömer'in elini tuttu. Allah'ın ve Resulünün, Allah'ın ayetlerde, Peygamberinin sözlerinde hayatındayken razı oldu. Birçok kez idare görevi verdi. Bu iki kişiden birisine tabi olun dedi.
Hmm.
İlla birisini seçeceksiniz.
Evet.
İkisi de ellerini bıraktılar. Hazreti Ebubekir'in elini tuttular. İçimizde Resulullah'ın vefat etmeden önce kendi yerine namaz kıldırarak iç işaret etti. Bir yıl önce de hac emredildiğinde kendi adına emirlik yapsın diye hac kafilesinin başına devlet başkanını temsilen gönderdi.
Hmm.
Ebu Bekir varken biz bu işe girişmeyiz dediler. Orada bulunan Ensar da bunu kabul edince Hazreti Ebubekir'e biat böyle oldu. Yani Hazreti Ebubekir şunu demedi. İçinizde ben varken sizin göreviniz değil demedi.
Yani kendisi talip olmadı.
Kendisi talip olmadı. Hatta talip olsunlar diye ön plana çıkardı. Görev kaçınılmaz olunca mecburiyetten kabul etti.
Ateistlerin ve deistlerin ya da İslam'a muhalif olanların ortaya koyduğu sahabenin siyasi kargaşasının sebebi bu. Bir kargaşa yok.
Evet.
Ümmeti korumanın bir derdi var. Hatta eğer gerçekten bir kargaşa olsa Hazreti Ebubekir defin işinden sonra Hazreti Ebubekir'e geldi. Bu işte acele etmediniz mi dedi. Bizim de bir görüşümüzü alsaydınız.
Evet.
Haklı bir itirazda değil de haklı bir maruz, maruzatta bulununca Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer olanı biteni anlattılar.
Hı.
Eğer iddia edildiği gibi Allah Resulü halifeliği Hazreti Ali'ye bıraksaydı Hazreti Ali o anda ayaklanır, kimseye gözü tanımaz. Çünkü Peygamberimizin bir emri olsun Hazreti Ali radıyallahu anh onu asla tanımaz. Peygamber ne dediyse onu yapar. Halbuki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın sözüne hak verdi ve kendisi de yanındaki şurada görev alarak onunla beraber bu devleti idare ettiler. Demek ki burada bir kargaşa yok, bir kriz yönetimi vardı. O kriz yönetimini de sahabe ferasetiyle beraber ayağa tutup kaldırdı.
Evet. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.